O, kurtla savaşıyor. Oo, bizim yırtıcı hayvan. Bizim pençeli kurtu yenecek mi? Oo. Kurttan korktu. Ano. Hı? Uuu. Bakalım file ne yapacak? Oo, fil ano. Filden de. Fil de düştü, o da düştü. Bakalım aslana ne yapacak? Wow. Aslan da biraz çekiniyor. Aslan gerçekten de korkunç bakıyor. Ona bakayım aslana. Oo, korkunçmuş gerçekten de. Evet, hiçbir kuş dayanamaz buna. Bakalım yıkacak mı onu? Hah, yıktı. Bakalım sırada ne var? Geyik var. Geyiği yenecek mi? Geyik biraz çekingen duruyor. Beni ısıracak. Oo, ısırdı elimi. Zürafaya ne yapacak bakalım. Onu da sevdi. Onlar onu çok sevdi zürafayı. Konuşacak zürafayla. Kafası küçük olunca onu sevdi herhalde. Bakalım zürafa ne yapacak? Zürafa var bir de. Kuşum gel. Gitti. Gitti ta şurada.